Ya bu adam nerede kaldı? Açılış olacak. Gelmedi mi daha yurt dışından?
Sen niye böyle yapıyorsun ya? Ha? Ne yapayım? Koca Celal Palalı'yı kulağından tutup getireyim mi?
Ara şu kahya kadını bir daha bir konuş bakayım.
Ya ben arada aradım onu. Verdim coşkuyu, sen merak etme.
Ben sana ara diyorum ya, bir ara, konuş. De böyle böyle açılışımız var de. Celal Bey'i de bekliyoruz. Bade'yi gelsin görsün yaptıklarını, gurur duysun kızıyla falan de. Bir kudursun adam iyice, gelsin belki basar orayı, bir şeyler yapar, biz de kurtuluruz kızdan. Haydi.
Sen ne şeytansın sen.
Boşuna dememişler birlikten güç doğar diye. El ele verdiniz, kolayca kalktınız koca işin altından.
Bade sağ olsun. Ondaki enerji hepimize yetti.
Vallahi Badeciğim ellerine sağlık. Ayol sende ne cevherler varmış.
Mehmet doğru söylüyor. Bade olmasaydı bu kadar kısa sürede bitmezdi.
Çok teşekkür ederim. Herkesin çok büyük emeği var.
Hı. Akşama kadar kuaförde oyalanacağına geleydin bak, baş köşe tutulmuş bile.
Yürüsene kızım, çakıldın kaldın.
Yusuf. Geç kalmadım değil mi? Hazırlandım biraz.
Hoş geldin. Çok güzel olmuşsun.
Sağ ol.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk yavrum. Hayırlı uğurlu olsun. Bereketi bol olur inşallah.
Sağ ol anne.
Hayırlı olsun beyim. Emeğinin karşılığını alırsın inşallah.
Sağ olasın abla.
Hoş geldin Havvacığım.
Hoş bulduk Bade. Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık yavrum. E, pek güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim efendim. Havva'nın da çok emeği var, sağ olsun.
Sağ ol.
Ah Yılmaz Bey. Münevverim de burada olacaktı ki. Ne daldın ayol öyle?
Ee, Havva gelmiş. Kıza bir merhaba diyeyim. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk babacığım. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Aman eksik kalmasın hiçbir yerden.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Şeref Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hamiyet Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Remzi Bey nerede?
Ee, Remzi İstanbul'a toprağın yanına gitti.
Ha.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kısa bir süre önce burası sadece benim için bir fikirdi. Ailemin ve özellikle Mehmet'in desteğiyle bu projeyi hayata geçirdik. Ama projemizin asıl mimarı Bade Palalı.
Bravo.
Biz şirketimizde Bade'ye bir ünvan verdik. Bu ünvan doğrultusunda da bütün yetkilerimizi Bade'ye devrettik. Sağ olsun ona güvenerek ne kadar doğru bir iş yaptığımızı bugün hepimize gösterdi. Huzurlarınızda Bade'ye teşekkür etmek istiyorum.
Buz gibi duracağına bir sırıt. Alkış tut.
Yavrum, vallahi seninle gurur duyuyorum. Tebrik ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bade nerede Ayşe kadın? Telefonuma cevap vermiyor.
Sabah erkenden çıktı efendim.
Elli kere mi söyleyeceğim ben sana? Elli kere mi tembih edeceğim? Ben yokken nereye gidip geldiğini sana haber verecek diye söylemedim mi ben sana? Ama ille bildiğini okuyor. Allah bilir yine ne işler çeviriyor. Sabahtan beri arıyorum, cevap veren yok. Hele bir gelsin, ben ona soracağımı bilirim. Bu sıralarda işleri de iyice boşladı. Bütün gün sokakta ne halt ediyor bu kız Ayşe kadın? Eğer bunun altından benim başımı öne eğdirecek bir şey çıkarsa hiç acımam. Bade ile birlikte seni de kapının önüne koyarım.
Aslında kızacak bir şey yok e, e, efendim.
Ne demek kızacak bir şey yok? Ne var öyleyse söylesene.
Şey aslında...
Konuşsana be kadın!
E, kızın bir kabahati yok yeminle. E, namusuyla iyi bir yerde iş bulmuş kendine. Hancıoğulları var ya, onlarla çalışmaya başlamış.
Ne?
Akşama kadar kedinin ciğere baktığı gibi böyle nişanlına mı bakacak?
Ay ne yapayım teyze? İki dakika ayrılıyorlar mı? Allah Allah.
E tabii büyük bir iş becerdiler. Keyfinde sürecekler tabii. Ama sen de yakında karısı olacaksın. Git şöyle gazeteciler varken bir boy göster. Bilen bilmeyen herkesin gözüne sok haydi.
Organik gıda ticaretinin riskli olduğunu düşünüyor musunuz?
Ee, yaptığımız ticari atılımın risk olduğunun farkındayız. Ama insanlara neyin organik, neyin farklı olduğunu anlatmanın yollarını mutlaka bulacağız.
Havva Hanım'dı değil mi?
Evet doğrudur.
Yusuf Bey marketin hazırlanmasında sizin de katkılarınız olduğunu söyledi. Bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Nişanlısı olarak elimden geleni yapmaya çalıştım.
Mesleğiniz nedir Havva Hanım?
Havva el sanatlarıyla uğraşıyor. Çok yetenekli yani.
Yusuf Bey, bu güzel iki bayanın arasındayken sizden bir fotoğraf rica etsek.
Tabii.
Tebrik ederim Mehmet Bey. Böyle küçük bir yerleşim yeri için büyük bir atılım yaptınız.
Sağ olun Fatih Bey. Uzun zamandır hazırlanıyordum. Hele müşterilerimiz şu organik ürünlerimizin tadına bir baksın. Ondan sonra daha da büyüyeceğiz.
O zaten cepte. Sertifikayı aldınız. Kontrollerinde temiz çıkacağına şüphemiz yok. Ne de olsa Yusuf Bey bu konuda çok titiz. Her şeyi prosedürüne uygun yapıyor. Nelerle karşılaşıyoruz bir bilseniz. Ama bakanlığın bu konuda affı yok. Usulsüzlük yapana hapsi boyluyor.
Öyle mi? Bu konuda bu kadar ciddi yaptırımları var ha?
Öyle. Gözden kaçırmak gibi bir lüksümüz yok. Bu yüzden bizim de başımız derde girer. Onun için herkes işi çok sıkı tutuyor. Yanlış yapanın cezası ağır oluyor.
Abi, geleni gördün mü? Celal Bey değil mi o?
Oo Celal Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yılmaz Bey.
Yurt dışında demişlerdi, geleceğinizi hiç düşünmedim doğrusu. Oğlum, kızımız Bade nerede?
Gazetecilere depoyu gezdiriyor.
Yılmaz Bey, sizinle biraz özel olarak konuşabilir miyiz?
Buyurun ofise geçelim.
Abi ne oluyor?
Teyze, Bade nerede? Yusuf da yok, ikisi de yok ortalarda.
Kız bırak şimdi Bade'yi. Babası geldi. Ha, senin Yusuf da Celal Palalı'yı tuttuğu gibi götürdü.
Deme. Desene kurtulduk o zaman bu dertten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.